Bana bakın. Az temiz hava alın, güneş görün diye yolluyorum size ama gerçekten işmiş karışırsanız vallahi çok fena olur. İsmo size emanet çünkü.
Of Çiçek abla ya, tamam. Hadi biz gidiyoruz, bay bay.
Hadi bak.
O ne ya öyle? Yeni birileri mi taşınmış acaba?
Bilmiyorum ki nereye taşınacaklar bu mahallede.
Ya şey, Barış abinin ev boş ya. Oraya geliyorlardır da. Neyse, hadi biz kaçtık, görüşürüz.
Görüşürüz Çiçek abla.
Hadi dikkat et. Alo Filiz. Kız yok, kalktık ondan yoktun.
Siz uyuyordunuz ya, erken çıktım ben. Barış'ın yanına geldim hastaneye.
He, nasıl, yumuşayacak gibi mi?
Yok ya, konuşmaya bile yanaşmıyor. Ama ben gitmeyeceğim yani buradan. Çözene kadar buradayım bakalım. Çocuklar sende, tamam mı?
Tamam sen hiç merak etme. Olayı çözmeden gelme, tamam. Hadi bakalım hadi.
Çiçek, neredesin? Kahvaltı etseydik.
Kız hele.
Aa, kim bunlar?
Bilmiyorum, yeni komşular herhalde.
Hadi.
Yok, Çiçek geldi. Karnım acıktı.
Tiplerini hiç beğenmedim ha.
Vallahi mı?
Kötü komşu ev sattırır, söyleyeyim ben sana.
Hadi.
Nereye geldin?
Hadi. Hadi Sen de.
Dur bir bekleyin be.
Gel lan ya.
Buraya geliyorlar.
Ha. Kız selamlaşmaya geliyor İyi günler.
herhalde.
Taşınıyorsunuz galiba, hayırlı olsun. Hangi ev?
Ne yapacaksın? Muhtar mısın? Hadi işine, işine, işine.
Hadi bacım, hadi bacım, hadi bacım.
Hadi gel. Tufan'ın evi yalnız orada.
Ay inşallah
Ne oluyor arkadaş? Alacak.
Hadi, hadi, aç kapıyı. Gelin, gelin. Hadi gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin, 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 gelin.
Lan ne oluyor bir dakika? Arkadaş ne yapıyorsunuz siz? Dingonların buraya.
Anne bir bardak su versene.
Ya deli misiniz abi? Deli.
Sen çık. Aldık biz bu evi. Biz yerleşeceğiz.
Ya kimden aldı? Kim sattı da aldınız abi? Manyak mısınız siz? Benim başım belaya sokmayın.
Elini indir, o elini indir. Al eşyanı çık hadi, uzatma hadi. Haydi.
Hadi dingilli mingilli.
Oğlum.
Ya oğlum.
Ay bırakın.
Ya siz yaptı eşyalarından ne istiyorsunuz ya?
Babamı duydun. Al eşyalarını uzatma hadi. Hadi.
Bu evi biz satın aldık. Aha da tapusu.
Aa, Tufan.
Ya ama oğlum ya olur mu bir iş böyle ya? Bir ihtarname bir şey çekseydiniz lan o zaman, Allah Allah. Evinden atılır mı insan böyle ya? Ne diyor babam? Ne? Ne gidiyor?
Hayır.
Efendim baba.
Bir ihtarname çekin şuna.
Sen anlamadın galiba. Biz sana bir ihtarname çektik.
Ya ne diyorsun?
Kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende.
Bu ne ya? Bu ne ya? Şuna bak ya. Var mı lan bir şeyler?
Bu böyle bilinsin. Yoksa oğullarımı üzerinize salarım. İllallah edersiniz lan. İllallah.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum seninkiler oğul da bizimkiler bostan korkuluğu mu lan? Ben de salarım lan. Ne lan gelmişsin bizim mahallemize bize artistlik yapıyorsun. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben adamı ne yaparım biliyor musun lan?
Ne yaparsın lan?
Yavaş yavaş.
Yalnız temas yok, temas yok. Yürü yürü, polis geldi, polis, polis.
Ne oluyor burada ya?
Salih gel kardeşim. Gel kardeşim. Bak bunların hepsinden şikayetçiyiz. Buraya böyle çete gibi geldiler. Haneye tecavüz var, gasp var, darp var. Hepsini al kardeşim.
Komiserim bir kere biz şikayetçiyiz. Evimize sokmuyorlar bizi ya. Bunlar nasıl komşuluk? Böyle komşuluk mu olur ya?
Ya oğlum öyle bir şey yok ya. Gelip beni yaka paça evimden attılar. Bunun bir kanuni bir şey yok mu ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Amirim. İşte tapu. Bu ev bizim amirim.
Ya Tufan sen de istemedin o zaman. Madem niye satıyorsun abi evi?
Oğlum ben niye satayım evimi ya? Allah Allah. Tülay satmış.
Ya vallahi da satmış yani. Yani bizim yapacağımız bir şey yok Tufan. Adamın elinde kapı gibi tapu var.
Ya paramızı bu eve yatırdık.
Tamam,
Ne yapalım yani çoluk çocuklar sokaklarda mı yatalım? Gidecek bir yerimiz de yok. Biz de nereye gidelim?
Tamam. Memur Bey.
Tamam.
Yani hem evi bize sattılar hem de boşaltmıyorlar. Biz kendilerine yani izah ediyorduk. Üstüne üstlük bir de hır çıkartıyorlar.
Ya nerede hır?
Tamam ya tamam Çiçek.
Ya tamam Cemil hadi sessiz ya.
Boş ev dediler. Ondan sonra gidin yerleşin dediler. Biz de geldik yerleştik. Ne yapaydık?
Ayıp.
Yerleşmeye miydik?
Memur Bey bizim bir suçumuz yok. Sabahtan beri zulüm ediyorlar. Yapmadıkları kalmadı. Ya asıl zulüm burada. Burada asıl zulüm.
Şu yaşlı dayı var ya amirim. Mahallemizde yeni insan istemiyoruz diyor ya.
Hangi yaşlı dayı ya?
Salih. Eyvah ya.
Oo Ersin Bey. Fikri abi. Biz de her yerde sizi arıyorduk. Hoş geldiniz.
Ya tabii ki istemeyiz oğlum. Kendi kalabalığımız bize yeter zaten ya.
Ya Fikri abi ben onu bunu bilmem. Hakkınızda yakalama kararı var. İkinizi de almak zorundayız. Çocukların okulunu dolandırmışsınız.
Aa, lan Salih biz seni bunun için mi çağırdık buraya ya?
Hadi, yürü.
dolandırmasanız.
Biz insan değil miyiz be?
Kardeşim bizim mezun olacak. Ya Tufan. Oğlum bunu ne yapacaksın?
Oğlum ne
Tabii tabii.
Mahallemizde dolandırıcı istemiyoruz.
Dolandırıcı bunlar, dolandırıcı.
Fikri abi hadi sene otursana abi ya.
Oğlum otur demek kolay. Nereye oturuyorsun? Köpek Toto'yu şişledi
Ya hadi Fikri abi hadi.
Bir şey bak bir şey yapmadan gideceğim. Salih. Ya bir güzellik ya.
Ya adamı aldın tamam, bunları da al.
Ya tapuları var adamlar, ne yapabiliriz?
Sağ olun abi.
Kapıyı da aldı götürüyor. Götürüp
Oğlum niye gidiyor? Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.